Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün Galaktik serisi biliyorsunuz ki oyuna eklendi, birçok güncelleme falan geldi. Ama şu anda en merak ettiğiniz şeylerden bir tanesi Galaktik'le karşınızdayım. Bakalım destansı seri ve bende de bundan bayağı bir var, açacağız. Bir silah fulllemek istiyorum Galaktik olarak, maça girmek istiyorum. A U G olur, A W P olur, bakalım neler gelecek. Siz de bu videoya lütfen like atmayı unutmayın gençler. Cidden abone sayımız düşmeye başladı. Şöyle bir herkes abone olursa gerçekten çok çok mutlu olurum. Artık bir milyona doğru gitmek istiyoruz. Ancak maalesef yani gideceğimiz yerde daha çok düşüyoruz. Siz de abone olarak destek olursanız çok çok mutlu olurum. Ve videoya like atmayı unutmayın. Bu seri hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorumlara bekliyorum. Şimdi F N F'ın lazeri geldi abi. Bu kötü. Güzel şeyler bekliyoruz Zula'dan. M dört A bir Galaktik desem be. Çok güzel oldu bu. M dört A bir Lox'umuzun, oğlum bu ne? Bu nasıl bir şey la böyle? <laughs> Aynı zamanda bu seride gençler bazı şeyler var kilis sayacında falan. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Glock on sekizin de deseni geldi. Çok güzel oldu şu anda. A U G A üçün lazeri geldi. Şöyle bir A U G'a desen bekliyorum. A U G'a üst eklenti bekliyorum. Güzel bir şekilde maçımızı da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle açılımları ben bayağı bir yapacağım. M P T refleks be. Süper oldu bu. Şimdi deseni de çıksa M P T'nin direkt fullenmiş olacak. Kar doksan sekizin dürbünü geldi. Bu da çok güzel oldu. Bayağı bir deste olduğu için zaten güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Yani çıkmazsa artık Allah davul etsin Zula seni. Evet gençler, Emin Öztunç arıyor. Bir sunucu isteyeceğim kendisinden.
Alo.
Efendim kanka.
Videodayım kanka, şu an videodayım. Bana bir sunucu söyle.
Ben de videodayım, ben de senden sunucu alayım bari. <laughs> Yemin ederim.
O zaman kanka yetmiş dokuzda aç, sen de bana bir tane söyle.
<laughs> yetmiş dokuz mu? Ben de sana kırk dört diyorum Malatya.
O zaman kırk dörde gidiyorum. Bu arada video selamlar kanka.
Ben de selam söylüyorum. <laughs> Evet, Emin'den aldığımız sunucudan bakalım ne çıkacak. F N F'ın süngüsü geldi la Galaktik. La ne yaptın Emin? <laughs> A U G'un ön eklentisi geldi. Süpersin. Ama bir desen üst eklenti de istiyoruz. M üçün geldi buradan. Yes be! M P T'nin deseni geldi. Üst eklentisi de var bunun. Çok güzel oldu şu anda. Yine açılımları devam ediyoruz dostlar. Bu arada açıklama kısmında yüzde beş bonuslu şekilde Perdigital'den Zula altını alabileceğiniz bir link var. yüzde beş bonuslu olarak. Oradan da alabilirsiniz diyelim. Açılımları yine yapıyoruz abi. Amacım bir silah fulllemek, full artı full yapmak. Şöyle M P T olur, A U G A üç olur. Bekliyoruz. M doksan üç R'nin deseni geldi. Çok güzel. Kill sayaçları da istiyorum ya. Özellikle kill sayaçlarına hileli mileli diyorlar, <laughs> bir şey diyorlar. Bakalım. F N F'ın geldi kill sayacı. F N F'ın süngüsü de var. Ya F N F'ı fullledik neredeyse. Colt'un galaktik üst eklentisi geldi.
M dört A bir süngü geldi be. Çok güzel oldu bu da. Bu da çok güzel oldu. Şimdi A U G A üçün de galaktik desenini çıkardık gençler. Gerçekten de efsane oldu. Açılımlarıma devam ediyorum ben. Tabi siz görmüyorsunuz ama neredeyse birçok seriyi fullledim. Ve bakalım videoda da göreceksiniz onları zaten. Efsane şeyler gerçekten de geliyor. Evet dostlar, ben gerçekten bayağı bir açtım ve bayağı şeyler de çıkardım. Hatta bir silahı da fullledim. Onu da birazdan göstereceğim ve maça da gireceğim. Ama A U G A üç için kill sayacı falan kaldı fulllemek için. A U G'u fulllemek istiyorum. Oğlum kill sayacı geldi. Anahtarlık da lazımdı galiba. Ulan bir anahtarlık da çıkmaz mı be? Son deste kaldı. Son desteği de açtım. Bolt'un deseni geldi gençler. Şimdi fulllediğimiz silahı sizlere göstereceğim. Makinalı diyorum buradan. M P T yetmiş altıya geliyorum. Şöyle çıkartmasıyla, aksesuarıyla, lazeriyle, ön eklentisiyle, üst eklentisiyle ve deseniyle efsane duruyor gerçekten de. Yine A U G A üçümüzü de fullledik. Sadece anahtarlığı kaldı. Şöyle M doksan üç R'mizi de fulllemişiz ya. Sadece dürbünü yok bunun da. Şöyle ön eklentisini de takalım, anahtarlığını da takalım. Böyle bir M doksan üç R'miz var. Şimdi bakalım Galaktik serisi nasılmış gençler. Şu an mavi rengini görüyorsunuz. Hatta kill sayacımız da var. Pelin Su Y T <laughs> yazıyor kill sayacında. Şöyle bir üçlü combo yaptım. Oğlum ne olmuş? Harbiden değişik şeyler ben hissettim şu anda. <laughs> Dörtlü geldi. Rengi mavi, e, yeşil oldu. M P T'ye bir geçeyim bakalım. Asıl şöyle M P T'yi göstermek istiyorum. Çünkü full artı fulllediğimiz silahımız anahtarlığıyla, deseniyle, üst eklentisiyle, her şeyiyle M P T'yi gösteriyorum. Siz de dediğim gibi abone olarak destek olabilirsiniz. Gerçekten, e, yani desteğinizi bekliyorum. Sizce bu seri nasıl olmuş? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Bak kaçma, nereye gidiyor? Şöyle bir kasap olduk. Oradakini o vurdu. Şu anda mor renk oldu bu arada. Peki kill sayacında aldığımız kill sayısı yazmıyor mu? Sanırım ismimiz yazıyor gençler. Adam arkadan geldi, bizi indirdi. Yerden silahımızı da aldı ya. Şöyle bir bakayım, burada biri var mı? Selamun aleyküm. <laughs> Üsküdar sokaklarında oynamayı da özlemişim. La nereye gidiyor? Bak bana, oha! Bak değişik şeyler var ha. Ve ee... Aa! Ulan bombayı öldük ya. Altılı combo geldi bu arada. Bakalım win gelir mi? Birinci olur muyuz? Şuradan da birini indirdim abi. Sen de şöyle bir vurayım. Bence Galaktik serisi oldukça güzel olmuş. Yani Galaktis diyesim var hep ama <laughs> aslında Galaktis. Dürbünün noktası biraz daha küçük olabilir miymiş ya acaba?
La bu ne? Herkes ölüyor. Şurayı bir indirdim. Şu an yirmi bire beş gidiyoruz. Selamun aleyküm dedim. Kasap olduk. Şöyle bir zıplayayım. Ula burada biri mi var? Yok. Hop. Ulan neler oluyor? Abi öl lan artık. <laughs> Adam bir türlü ölmedi. Mermisi bitene kadar kullandık. Benim yine bir sözüm vardı. Bunu bilenler yazabilirler yorumlara. Bir silah mermisi bitene kadar devamını getirebilirsiniz. Şöyle bakalım. Oynamaya devam ediyoruz. Aa! Var ya nasıl kurtardım. Ulan biri daha geldi. Ne oluyor şu anda? Yalnız birinciliği alacağım gibi. Her taraftan ateş var. Üsküdar sokaklarında herkes tek oynamak biraz karmaşık olabiliyor. Şuraya çıkacağım. Bak buradan bir arkadaş gelmiş. Hayırdır biraderim, nereye geliyorsunuz ya? <laughs> Buraya geliyormuş. Şunun kafasını bir alalım. Aa, buradan geldi geliyor. Nereye gidiyorsun? Aha sen ne yapıyorsun biraderim? <laughs> Bombayı attı. Benim niye bombam yok ya? Bombayı çekmeye çalıştım, bazen çekemedim. Şurayı da indirdik. Gene beşli combo geldi şu anda. Bak burada biri var. Seni bir vurayım. Bir tane şuradan ateş etti. Abi adama bakarken ama bomba yiyorum ya. Afiyet olsun. Hello. Çok güzel. La gelme. Şimdi gençler biraz da Kar doksan sekizi göstermek istiyorum. Bu videoda üç tane silah göstermiş olacağım. Mekanımıza da geçtik, güzel oldu. Var mı şurada bir vefat etmek isteyen bir arkadaş? Var gibi. Seni şöyle bir indirdim. Son bir mermimiz var. Allah korudu orada. Abi bomba bomba atıyorlar, buraya geliyorlar.
Seri katil.
Seni de indirdim şöyle. Burada da biri var. Oradakini de indirecektim. Pompalısı var. Efsane indirdik yine. Seni de indirdim.
Seri katil.
sekizli geldi. Abi Kar doksan sekiz efsane olmuş. Yine bu arada üç D modellemeli bir desen. Yani normalde desenler silahın boyutuna, büyüklüğüne, işte şu eklentinin mesela çıkmış olması. Yine ben şöyle bir mekana geçtim. Adam kaçtı gitti ya. Adam kaçtı gitti. Benim Kar doksan sekizimi de biri aldı. Seni la nasıl ölmedin? Tamam, şurada biri var gibi. Al kıçında patlasın bomba, patlasın. Patladı be. Bombaya da patladı. Bak şurada biri var. Seni şöyle bir indireyim.
Sonra bir kardeş burada gibi al kıçında patlasın bombası.
İki kişi.
Patladı. Çok güzel. Biz şu anda buradayız. Şuradan biri çıkacak gibi. Hello dedim, buraya bir indirdim.
Üç kişi.
Var mı bakalım buralarda? Ben şu tünele bir gireceğim. Lan!
Kasap.
<laughs> Ne oldu? Ulan az önce gene ne oldu ya? Yanlışlıkla değişik vuruşlar yapmaya başladım. Şöyle tekrardan ben biraz A U G'uma geçmek istiyorum. üç tane silah şöyle göstereyim sizlere. Siz de gençler dediğim gibi düşünceleri yazabilirsiniz ve
İki kişi.
abone olup like atmayı da lütfen unutmayın. elli üç on sekiz gidiyoruz şu anda. Bence win gelir ya. Birinci oluruz bu maçta. Al kıçında patlasın bombası. Hello. Çok güzel indirdim. Bak şuradan bana sıkıyor ya.
İki kişi.
Burayı vurdum. Biraz hareketli gitmemiz lazım. Al kıçında patlasın bombası. Aa! Böyle bir şey olamaz. Ben en iyisi biraz kar doksan sekiz alıp durağan oyun stilime geçmem lazım. Ya yetmedi mi be? Birbirinizi yiyin, birbirinizi.
Kasap.
Mermi bitmiş. Mermiyi doldursana oğlum. Tüh be. Hello. Çok güzel.
İki.
Özellikle bu dört kişiden sonra renginin değişmesi detayı cidden farklı olmuş ve çok çok beğendim ben.
Üç kişi.
Şurayı da bir indirdim.
Kasap.
Kırmızı oldu sanırım. Az önce hangi renkti ya? <laughs> Şurayı bir indirdim.
Seri katil.
Kıçından vurdum onu. Var mı burada biri? Abi. La kaçma. Pek elimi ısındırmadan girdiğim için yine maça gençler.
Biraz kötü oynuyor olabilirim. Gerçi gene güzel, iki K D'nin üzerinde oynuyoruz yani. Oldukça güzel. Ama elimi ısındırsaydım daha güzel bir sonuç ortaya çıkabilirdi. Şöyle kasap olduk. Ulan beşli oldu.
Seri katil.
Dürbününün noktası bir tık daha küçük olsaymış süper olurmuş. Hello. Burayı da indirdim. Seni de indirdim.
İki. Kasa.
Hani abi kırmızı renkte kırmızı kaldı bu ya. Yine kırmızı şu an. İçinde patlasın bombası.
Seri katil.
Altılı oldu. Bir tane şurada tünelde var. Ulan iki canım kaldı. Otursalar öleceğim.
Seri katil.
Yedili oldu. Bir sekiz yapsaydık. Sekiz yaptım. Hani la rengi değişmedi, hala kırmızı. Oğlum niye rengi değişmedi bunun?
Seri katil.
Açık kırmızı mı oldu <laughs> acaba? Onlu combo geldi bu arada. Efsane oynadık gerçekten de. Hello. Vay. Hello. Öldük. iki buçuk K D'nin üzerinde oynuyoruz. Güzel bir performans.
Üç kişi.
Şurayı da indirdim.
İki kişi.
Evet gençler, seksen dokuza otuz birlik bir skordayız ve şöyle Galaktik serisinden full artı full M P T'yi sizlere tekrardan göstereyim. Bu videoluk benden bu kadar olsun, ancak yeni güncelleme ile alakalı videolar gelecek. Bu yüzden lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atarak da destek olabilirsiniz. Şurada efsane videolar var. Gidip eğlencenize devam edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.